Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Canangül, Ayşegül gibi bitişik. Bu videoda sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz çiçekli tokaları yapıyoruz. Ben renklerinden ve çiçeklerden esinlenerek ismini Frida toka koydum. Yapımı kolay, 1-2 saat içinde bitirebileceğiniz, çok fazla malzeme istemeyen, bittiğinde de saçınıza çok şık duracak bir toka oldu. Yapımına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Dilerseniz beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Onun da linkine aşağıdan açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. O zaman yapımına geçelim. Öncelikle videoda kullanacak olduğum malzemelerden bahsedeyim. Böyle canlı renklerde koton iplere ihtiyacımız olacak. Silikon, şöyle küçük bir parça keçe, şöyle klipsli tokalardan kullanacağız. Yine dikmek için şöyle etamin iğnem var. Tığım da 2,5 milimetre. Öncelikle tokanın tabanı ile başlıyoruz. Siyah iple örüyorum. İpimi bir kere kilitledim ve 9 tane zincir çekiyorum. 9 zincirden sonra ikinci zincire batıp sık iğne yapıyorum. Şimdi buralara köşe çalışacağız. O yüzden 2 tane zincir çektim. Tekrar aynı zincire batıp sık iğne yapıyorum. Şöyle bakın, burada köşe oluşturduk. Şimdi yine son zincire kadar her birine batıp birer tane sık iğne yapıyorum. Şöyle bakın, son zincire kadar geldim. Şimdi buraya batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı zincire batıp sık iğnemi yaptım. Böylece şöyle üst taraftaki köşeyi oluşturmuş olduk. Şimdi diğer tarafını yapacağız. Yine 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı zincire batıyorum. Köşede ne yaptık? Şöyle bakın, köşemiz oluştu. Sık iğne, 2 zincir, sık iğne, 2 zincir, tekrar sık iğne. Şimdi artık her birine birer kere batarak sık iğne yapıyorum. Yani üst tarafta yaptığımız sık iğnelerin tam karşısına gelecek şekilde yine aynı zincire batıp şöyle yine sık iğne yapıyorum. Böylece zincirin etrafını dönmüş oluyoruz. Şöyle altta kalan ipimi de bu şekilde geriye doğru alıp bunun da üstünü örüyorum.
Sıranın sonuna kadar bu ipin üstüne ördüm. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Son zincire geldim. Buraya batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. İlk köşemizi başlangıçta yapmıştık zaten. Şimdi ikinci köşemizi yapıyoruz. Yine iki zincir çektim. İlk başta yaptığım sık iğneye batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Böylece ilk sıramızı bitirmiş oluyoruz. Bir zincirle üst sıraya çıktım. Tekrar aynı sık iğneye batıyorum. Yani ilmek kaydırma yaptığım yere ilk sık iğneye battım. Yine sık iğnemi yapıyorum. Şimdi iki zincir çektiğimiz yere geldik, köşeye. Buraya batıyorum. Bir tane sık iğne, yine iki zincir, tekrar iki zincir çektiğimiz yere aynı yere batıyorum ve bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bakın köşemizi yine yapmış olduk. Şimdi devam ediyorum diğer köşeye kadar. Her birine birer kere batıp sık iğne yapıyorum. Diğer köşeye geldim. İki zincir çektiğimiz yere battım, sık iğne, iki zincir, tekrar aynı yere batıp sık iğne. Ortada bir tane sık iğnemiz vardı. Oraya yine batıp sık iğnemi yapıyorum. Şimdi diğer köşeye geldim. Yine battım, sık iğne, iki zincir, tekrar aynı yere battım, sık iğne. Şimdi yine her bir sık iğnenin üstüne batıp birer tane yine sık iğne yapıyorum. Son köşeye geldim. Battım, sık iğnemi yaptım. İki zincir, tekrar aynı yere batıyorum. Yine sık iğne. İlk başta yaptığım, yani sıranın başında yaptığım sık iğneye batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Bir zincirle yine üst sıraya çıktım. Böylece ikinci sıramızı da bitirmiş olduk. Hep bu şekilde ilerliyoruz. Yine bakın ilk sık iğneme battım. İlmek kaydırma yaptığım yere ilk sık iğnemi yaptım. Üçüncü sıranın ilk sık iğnesine. Hemen sıradakine batıyorum. Yine sık iğne yaptım. İlk sırada ortada bir tane sık iğnemiz vardı. Şimdi 3'e çıktı. Bu şekilde 2 2 artacak. Köşelerde arttırma yaptığımız için. Bir sonraki sırada 5'e çıkacak. Bir sonraki sırada 7'ye, bu şekilde artacak. İlk ikisini yaptım. Şimdi yine köşeye geldim. 2 zincir çektiğimiz yere batıyorum. Sık iğnemi yaptım. 2 zincir, tekrar battım. Sık iğnemi yaptım. Ve yine her birine birer kere batarak diğer köşeye kadar devam ediyorum. Şimdi yine bakın diğer köşeye geldim. Şurası şöyle batayım. Şurası bakın iki zincir çektiğimiz yer.
Yine buraya batıyorum. Sık iğnemi yaptım. 2 zincir, tekrar aynı yere battım. Sık iğne yaptım. Şimdi arada 3 tane sık iğnem var. Bunlara batarak devam ediyorum. Şöyle bakın, 3 tane sık iğne yaptım ortada. Şimdi yine köşeye batıyorum. Bir tane sık iğne, 2 zincir, tekrar aynı yere sık iğne. Bakın son köşemi de yaptım. Son köşeyi yaptıktan sonra burada bir tane daha sık iğnem var. Bu şekilde parçanızı büyüttükçe başlangıç noktası ortalara kayacaktır. Başlangıç noktasına kadar olan sık iğnelerimin de üstünü örüp buraya geliyorum. Yine ilmek kaydırma yapıp bir zincirle üst sıraya çıkıyorum. Hep aynı şekilde ilerliyor. Bu şekilde devam ederek istediğimiz boyuta gelene kadar devam ediyoruz. Ben bu tokada 7 sıra çalıştım. Şöyle şuradan göstereyim. Zincirden itibaren şu an 3 sıra çalıştık. Bundan sonra 4 sıra daha çalışıp bitireceğim. Bu şekilde 7 sıra ördüm. Şu an bu geniş olan kısmında 20 tane, yanlarda da 13 tane sık iğnem var. Boyutu da 8,5 santim. Şöyle göstereyim. Zaten 8 santimlik toka kullanıyorum. Şöyle tutunca tam oluyor. Yani şuradaki eğiminin farkını da vermiş olduk yarım santimle. Şimdi bir sıra çerçeve yapacağız. Burada yine sıramı birleştirdim ve bir tane zincir çektim. Ters sık iğne yapıyoruz. Şimdi normalde şöyle batıyoruz ya, yani sola doğru ilerliyoruz. Şimdi sağa doğru ilerleyeceğim. Geriye dönüyorum. Şöyle hemen arkasındaki sık iğneye batıp yine sık iğne yapıyorum. Bakın geriye doğru battım. Sık iğne. Geriye doğru batıyorum. Bu şekilde. Yine her sık iğneye batıp bu şekilde sık iğne yapıyorum. Köşelerde yine bir tane batacağım. 2 zincir çektiğimiz yere bir tane battım, sık iğne yaptım. Hemen yanındaki sık iğneye geçiyorum.
Ve yine sık iğne yapıyorum. Arttırma yapmıyorum bu sırada. Yani zincir çekmiyoruz. Çerçeve yapıyoruz şu an. Bu şekilde hepsinin üstünü döneceğim. Sıranın sonuna kadar geldim. Burada bir kere daha batıyorum. Bir kere kilitledim. Ve bu şekilde parçamızı bitirmiş olduk. Burada kalan ipi de şöyle arka tarafa saklayıp zaten arka tarafını keçeyle kapatacağız. Tabanını bu şekilde oluşturduk. Şimdi ortadaki büyük çiçeği yapıyoruz. Yine ipimi bir kere kilitledim. İlk başta 56 tane zincir çekiyorum. 56 tane zincirimi çektikten sonra şimdi geriye doğru 8 tane zincir sayıyorum. 2, 4, 6, 8. 8. zincire batıp sık iğne yapıyorum. Şimdi yine 4 tane zincir çekiyorum. Buradan da 4. zincire batıyorum. 1, 2, 3, 4. Ve yine sık iğne yapıyorum. Yine 4 zincir. Buradaki zincirimden de 4 tane zincir atlıyorum. Daha doğrusu 3 tane atlıyorum. 4.'ye batıyorum. 1, 2, 3. 4.'ye batıp sık iğne yapıyorum. Yine 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3, 4.'ye batıp sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerleyeceğim. Zincirin sonuna kadar. Zincirin sonuna kadar geldim. Burada yine son 4 zincirimi çektim. Alt tarafta da zaten 4 tane zincirim kaldı. Buradaki son zincire batıyorum. Şöyle şunu da geri alalım. Buraya yine bir tane sık iğne yapıyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Şu ipimi özellikle arkaya aldım. Bunun şimdi üstünü öreceğim. İpimi bir kere doladım. İlk boşluğa batıp ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yere battım. Bu şekilde 7 tane ikili trabzan yapacağım aynı yere. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ikili trabzandan sonra şimdi bir tane sık iğne yapacağım ama tam sık iğnenin üstüne değil. Yine şurada zincire batacağım. Battım. Yine sık iğne yaptım. İpimi doladım. Bir sonraki boşluğa geçtim. Yine buraya 7 tane ikili trabzan yapıyorum.
7 tane ikili trabzandan sonra yine buraya batıyorum. Sık iğne. Ve hemen bir sonraki boşluğa geçiyorum. Yine 7 tane ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Son yuvaya kadar geldim. Şimdi son yuvaya da 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 7 tane ikili trabzandan sonra hemen buradaki zincire batıyorum. 4. zincire ve sık iğne yapıyorum. Bir kere ipimi kilitledim. Şöyle dikebileceğim uzunlukta ip bırakıp ipimi kesiyorum. Şimdi şöyle ilk yapraktan tutup şöyle çevirerek doluyorum. Bakın bu şekilde çiçeğin şekli çıkmış oldu. Şimdi burada kalan ipimle buralardan dikip sabitleyeceğim. Şöyle alt tarafını diktim. Şu an çiçeğimizi sabitledik. Bu alt tarafında kalan ipi de koparmıyorum. Bunu yine tokaya tabanına sabitlerken kullanacağız. Şimdi bu yanlardaki küçük çiçeklerin yapımına geçiyorum. Küçük çiçek için yine farklı renk bir ipimi aldım ve ipimi bir kere kilitledim. İlk başta 26 tane zincir çekiyorum. 26 zincirden sonra ipimi bir kere doluyorum ve geriye doğru 4 tane zincir sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincire batıp ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde aynı yere 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 ve 4. Şimdi ikinci zincire batacağım. Yani bir tane atlıyorum. İkinci zincire batıp sık iğne yapıyorum. İpimi tekrar doladım. Yine bir tane zincir atlayıp ikincisine batıyorum ve 5 tane ikili trabzan yapıyorum. İlk başta 4 tane yaptık. Çünkü şuradaki 3 zincirimiz ilk trabzanımızdı. Şimdi bundan sonra 5'er tane yapacağız. Aynı yere 5 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi yine bir tane zincir atlıyorum. Bir diğerine sık iğne yapıyorum. İpimi doladım. Yine bir tane zincir atlayıp bir diğerine batıyorum ve yine 5 tane ikili trabzan yapıyorum.
Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Son yaprağımı da yaptım. Sonda 2 tane zincirim kaldı. Son zincire batıp yine sık iğne yapıyorum. Bir kere kitleyip ipimi şöyle biraz uzunca bırakıp kesiyorum. Şimdi yine aynı büyük çiçekte yaptığımız gibi şöyle dolayarak katlıyorum. Şöyle minik bir çiçek elde ettik. Burada bıraktığım iple buradan dikip çiçeğimi sabitleyeceğim. Bu şekilde dikerek çiçeğimi sabitledim. Burada kalan ipi yine kesmiyorum. Çünkü tabana sabitlerken yine bu ipi kullanacağım. Şimdi çiçeğin yaprağını yapıyoruz. Yeşil ipimi aldım ve bir kere kilitledim. İlk başta 7 tane zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7. Geriye dönüp ikinci zincire batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Hemen bir diğer zincire geçtim. Sık iğne. İpimi doladım. Sıradaki zincire batıp tekli trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Bir sonrakine battım. Yine tekli trabzan. Tekrar ipimi doladım. Sondaki iki zincire ikili trabzan çalışıyorum. Sonuncu zincire battım. Yine ikili trabzan. Bu şekilde bir yaprağımızı oluşturmuş olduk. Şimdi bu aşamada 7 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi yine geri döneceğim. İkinciye battım. İlmek kaydırma. Hemen bir diğerine batıyorum. Sık iğne. İpimi doladım. Bir sonrakine battım. Tekli trabzan. Yine tekli trabzan. İkili trabzan. Ve son zincirime de batıp yine ikili trabzan yapıyorum. Bir tane ilmek kaydırma, bir sık iğne, iki tekli, iki de ikili trabzan yaptık. Şöyle. Şimdi burada diğeriyle birleştireceğim. Bakın şöyle. Bu şekilde katlıyorum. Buradaki trabzanın dibine batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi burada yine 7 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi diğer yapraklarda uyguladığımızı burada da uygulayacağız. Hemen ikinciye batıp ilmek kaydırma, sık iğne, ipimi doladım, tekli trabzan, yine tekli trabzan ve sondaki iki zincire yine ikili trabzan yapıyorum.
Üçüncü yaprağımızı da oluşturduk. Şimdi bakın burası ilmek kaydırmayla birleştirdiğimiz yer. Hemen yanındakine batıyorum. Yine buraya ilmek kaydırmayla üçüncü yaprağımı da birleştiriyorum. Burada bir kere kilitledim. Bunu çok uzun bırakmamıza gerek yok. Buradan da bu ikisini bağlayıp sağlamlaştıracağım. Yaprağımızı bu şekilde yaptık. Zaten çiçeğimizi de bitirmiştik. Küçük olan çiçeğimiz. Bu şekilde tam yaprağın ortasına denk gelecek şekilde çiçeğimizi buraya dikeceğiz. Bu şekilde çiçeğimi yaprağa sabitledim. Böylelikle bütün parçaları bitirmiş olduk. Şimdi tabanımıza çiçeklerimizi şöyle küçükler dışta kalacak şekilde dikiyoruz. Yapraklar dış tarafa bakacak. Yani şu yapraksız kalan tarafı iç tarafta kalacak. Şimdi tokamızı bitirdik. Sadece yapıştırması kaldı. Keçemi şöyle tam tokanın şeklinde kestim. Arkayı kapatacak şekilde. Şimdi buraya silikonumu sıkıyorum. Keçemi şöyle dikkatlice arka tarafa yapıştırıyorum. Keçeyi tokaya yapıştırdıktan sonra şimdi bu klipsli tokamı alacağım. Bunu da arka tarafa yapıştıracağım. Tokamızı da arka tarafa yapıştırıp sabitledikten sonra tokamız tamamen bitmiş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.